Android 11 sürümlü Samsung telefonlarda hemen hızlıca format atmayı göstereceğiz. Eskiden sadece şu görmüş olduğunuz power ve ses açma tuşuna basaraktan formata girme şansımız vardı. Fakat artık bu fonksiyon devre dışı bırakıldı. Tek yapmamız gereken bir USB kabloyla cep telefonumuzu bağlamak ve şu şarjının geldiğini görmek. Rakam çıktıktan sonra formata geçebilme şansımıza. Evet. Şimdi bundan sonrası klasik format şeklinde. Şöyle gösterelim. Çekiyorum parmağımı. Yani sadece evet, görmüş olduğunuz gibi zaten bildiğiniz bir yer, bildiğiniz bir menü. Buradan da Wipe Data Factory Reset'ten fabrika verilerini sıfırla derseniz formatlar tekrardan başlatıp formatlamış olursunuz.